Orman hayvanlarını keşfedelim. Merhaba arkadaşlar. Orman hayvanlarını bulmamda bana yardımcı olur musunuz? Hmm, bir hayvan düşünüyorum. Kocaman gövdesi, küçük kafası var. Kahverengi, gri ya da kızıl renk kürkü var. Bal yemek için ise yapmayacağı şey yok. Haydi arkadaşlar, bu hayvanı tahmin edelim. Ayı. Bu hayvan ayı. Hmm. Bir hayvan düşünüyorum. Bu hayvan kedigiller ailesinin bir üyesi. Kulakları sivri ve üzerinde püsküle benzeyen tüyler var. Karda yürüme konusunda ise bir uzman. Haydi arkadaşlar, bu hayvanı tahmin edelim. Vaşak. Bu hayvan vaşak. Hmm, bir hayvan düşünüyorum. Siyah ve beyaz kabarık tüyleri var. Bambu yemeyi çok sever. Oldukça utangaçtır. Haydi arkadaşlar, bu hayvanı tahmin edelim. Panda. Bu hayvan panda. Hmm, bir hayvan düşünüyorum. Siyah beyaz çizgileri var. Bu siyah beyaz desen tıpkı insanların parmak izleri gibi birbirinden farklı. Bu çizgilerin bir diğer özelliği ise vahşi doğada kamuflajı sağlamak. Haydi arkadaşlar, bu hayvanı tahmin edelim. Zebra. Bu hayvan zebra. Hmm, bir hayvan düşünüyorum. Kedigiller ailesinin bir üyesi. Erkeklerin yelesi var. Kükremesi sekiz kilometre uzaktan bile duyulabilir. Ormanların kralı olarak bilinir. Haydi arkadaşlar, bu hayvanı tahmin edelim. Aslan. Bu hayvan aslan.